Selamlar millet. Valorant Troll serisini seviyorsanız ve izliyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu videoları izleyenlerin yarısı kanala abone değil. Daha fazla video görmek ve bunları kaçırmamak için abone olmanız çok iyi olacaktır. Ayrıca de oyun içinde alabileceğiniz en ucuz ve güvenilir Valorant puanları için açıklama kısmının en üstündeki linklere tıklamayı unutmayın. İyi seyirler.
Ya aga.
Abi.
Tamam beyler, çektik aldık.
Lamba lamba.
Ama lamba, son adam lambada. Helal. Oğlum.
Çözüyor.
Helal.
Abi bak o hatayı yapma, ben orada niye öldüm? Bombayı görmüyordum. Bombayı açığa kur. Görelim.
Efendim?
Dedim ki bombayı açığa kur, açığa görebilelim.
Aga bir sakin ol.
Senin sesin birine benziyor da kime bilmiyorum.
Benim babam Midyeci Ahmet, ondan olabilir mi?
Olabilir.
Baba dikkat.
It was at this moment that he knew. He f***ed up.
Babanı...
Hey.
Dönelim mi abi?
Kalk kalk yerine yat.
Reis bomban var.
Beyler ben kardeşime veriyorum, o oynayacak biraz. Elinize sağlık.
Oturayım mı? Tamam. Alo. Ne yapalım?
Sen oynamayı bilmiyor musun kardeş?
Ben bilmiyorum.
Abin nereye gitti?
Abim ders çalışması lazım.
Öyleyse girmesin bu oyuna ya. Gel gel biz de oyuna gel.
Tamam.
Bomba kurmayı falan biliyorsun değil mi?
Bu mu bomba?
At bombayı, dörde bas. G'ye bas.
Smoke bitsin Jet.
Nasıl ateş ediyoruz bu silahla?
Can ver bana, can ver.
Bu mu?
Evet versene hadi. Nice Jet, nice. Ne yapıyorsun?
Abi kusura bakma, bilmiyorum bu şey şampiyonu bilmiyorum. Ben gideyim önden, benim aim'im fena değil.
Abi smoke'a gir.
Abi taktik falan söyleyin, taktik yapalım.
Aga buraya niye buz atıyorsun ya? Amına koyayım ya.
Seç sakat mısın amına koyayım ya?
Abi sağda adam olabilir.
Ya kes bir amına koyayım ya.
Niye küfür ediyorsun ki?
Kes.
Git abini çağır, git git.
Sen kes lan şerefsiz.
Abi seç.
Çözüyor çözüyor çözüyor. Koş çözüyor. Benim canım yok. Benim canım yok.
Seç bak, o duvar oraya kurulmaz. Abini çağır, abin gelsin oynasın şu oyunu.
Böyle bir gıcık ses duymadım hayatımda ya.
Evleyelim ya, para yok.
Abi ultim var. Reis ultim var abi. Ultini kullan bence at.
Adam site'da.
Ultim var ultin.
İçeride bomba.
Ultini aç.
Ya Seç bir sus sikerim ya.
Bak sen harbi çok terbiyesizsin ya. Niye küfür ediyorsunuz ben anlamıyorum.
Siz üç kişi B'ye gidin, Jett gel benimle abi A'ya gideceğiz. Gel hamamdan ses ses verme.
Aga benle piklesene amına koyayım.
Abi bekle bak, adam açılacak, indireceğiz onu. Sen niye açıyorsun?
Dede. Ha, küfür ediyor bu. Oyunda bir tane çocuk var küfür ediyor bana. Bir konuş.
Abi kes ananı s**eyim ya.
Gençler siz ne dedin sen? Doğru mu duydum? Sen ne kadar terbiye sen ne kadar terbiyesiz bir çocuksun.
Oğlum adam gibi oynasana. Kes. Kes.
Kaç yaşında çocuğa küfrediyorsun?
Kes.
Ahlaksız çocuk seni. Hep bu eğitimsiz aileler böyle alıyorlar çocuklarını bilgisayar, senin gibi bebeler toksikliyor burada. Toksiklemek, bunu da yeğenimden öğrendim. Sanırım oyunlarda toksikliyormuşsunuz. Evet, ben senin kim...
Ya böyle amına kodu. Böyle amına kodumun derecesizleri niye bize?
Tatar Ramazan, sen bana adını, soyadını, adresini ve kimlik numaranı söyler misin? Seni ben bir bulayım.
He, neneni sikeceğim değil mi?
Tatar Ramazan, sen ne kadar terbiyesiz birisin ya.
Arkadan geliyor.
Ben senin kim olduğunu bir bulayım da hesap sorayım, bir ailenle konuşayım seninle. Lamba var bir tane. Ya siz gerçekten hem saygısız hem biraz da beyinsiz çocuklarmışsınız.
Beyler ne oluyor burada? Bir şey soracağım.
Ya abi şu senin kardeşin var ya bak. Şimdi ağzımızı açacağız. Gel oyna şu oyunu ya.
Hay oynayacağım da sen küçücük çocuğa niye sövüyorsun? Ben onu anlamadım ya.
Abi sövmedik, senin kardeşin başladı.
Sövmüşsün, neler demişsin. Benim kardeşim küfür etmez bile.
altmış Kijor long'ta. Abi Eko eli nasıl verdik ya? Jett kardeş artık bir çaba göstersen ya. A F K'leri var bak.
Al al bunu al, vandalı al bana ver.
Beyler çok pardon, benim bir arkadaşım var. O oynamak istiyor biraz.
Ya amına koyayım yeter ya.
Oho amına koyayım.
Abi dur öne geçelim. Kardeşim oynasın.
Aynen dur bekle.
Öne geçelim.
One more A show? Yeah, right side. You wanna pick B long? Which one? Ramazan konuşsana arkadaşım, bir şey soruyor sana.
Abi İngilizce konuşuyor amına koyayım, ben ne bileyim ne diyor.
Long baksana.
Behind B guys, behind B, it's B. Raze, maybe you wanna go A because
No speak English. I am from Turkish.
you're from Turkish. You, do you mean you're from Turkey? Okay, I'm telling you, you go play A. I'm gonna keep B because you die every single round. You get it?
O A, okay.
Peki A'ya git, A'ya git.
Yeah, go A.
Sage, what the fuck?
Mother, what? What is it? Reis B'ye gitsen A'ya niye geliyorsun? Hmm, aa, poğaça yiyorum. Selamlar.
Bir daha der misin?
Selamlar.
Bir daha.
Selamlar.
Allah'ım. Bir daha lütfen.
Selamlar.
Oh.
Ne alayım?
Beni al.
Nasıl yani?
Komple benliğimi alabilirsin.
Düşman görüldü.
Ne oluyor lan?
Lan.
Bana ceset lazım.
Bak bak. Mid meyle.
Reyna?
Dinliyorum.
Reis.
Reyna Heaven'da.
Baban var mı? Bir tane Evan var.
O deme öyle.
Öldü.
Kör oldum.
Solda bir tane.
Reyna nerelisin?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Düşman görüldü.
Aynen öyle.
Ya Rey, sen Allah'a mı sövüyorsun?
Batuhan abi nasılsın?
Batuhan abi mi?
Evet.
Reyna'dan mükemmel bir shot. Reyna midi kesmeye devam ediyor. Rakipleri ne yapacağını bilemedi. Reyna'nın D P I'yi birden on sekiz bine çıktı. Ama Reyna cross'unu bozmadı. Rakibini duydu. B'ye yöneldi. Rakip takım B'ye çoktan girmişti. Ama Reyna smoke'tan inanılmaz bir shot yedi ve yere düştü. Takım arkadaşlarını geride bıraktı.
seksen üç vurdum arkadaşlar Reis'e. Oğlum bak.
Omen. Omen B short'tan geliyor. Cypher'ın kamerası yakalandı. Sanki futbol maçı, inanılmaz.
Evet, mükemmel bir stel.
Omen'in ultisi var. Sova'nın da ultisi var. Bakalım kullanacaklar mı?
Evet, Sova okunu attı. Soluna baktı. Aa, Raze mid'den ulti açtı.
Düşman görüldü.
Aa, ama Cypher garajda daldı. Sen yedin roketi tattım. Altında kaldın. Aa, benim rapimi bölme. Hadi gel de bu bebeğe sövme. Aa, yap beatbox lan. Reyna. Re, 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 Reyna.
Geldi.
Arkadaşlar.
Sıra sende.
Arkadaşlar. Dolar yedi doksan dört haberiniz olsun, gülmeyin.
Evet. Bir bilgisayar yüz bin lira. Batuhan abi gene mi öldü?
Gene öldüm, sana sövdüm. Aa, sova oku attı, onu gördüm. Şok okları havada süzüldü. Sova kaçtı, A'ya büzüştü. Sova'nın pipisi. Çünkü yedi elektriği attığı oktan sova baktı. Olmayacak bir bok ondan. Aa. Atı H S. Ama öldü. Aa. Hadi şimdi bu oyunu kazanalım.
Lan elinize elinize sağlık değil lan. Bok gibi oynadınız oğlum.
Batuhan abi.
Sova gitti adam vur kardeşim hadi.
Shock dart. Shock dart.
Reportladım ki şu an. Orospu evladı. Fullledim canımı piçin evladı. Amcık.
Siz ne biçim insanlarsınız be? Seçmeyeceğim.
Senin derdin ne, ben onu anlayamadım.
İnsan bir der nasılsın, günün nasıl geçiyor, ondan sonra seçer.
Bana ne oğlum?
Ama biz bir takım değil miyiz?
Edebiyatı kes kardeş.
Edebiyat mı? Nasıl yani? Oynamayacağım. Neyse yine iyisiniz. Sen bana mı sıktın?
Reloading.
Seni oklarımla vuracağım.
Enemy spotted. One enemy remaining.
Oğlum var mısın?
Adam A F K bir de bizim base'te.
Oğlum çıksana.
Açacağım.
Ne bakıyorsun lan yarrağım, ne oldu? Bekle Q'un gelsin de kafama atarsın. Allah'ım gitmiş bir de skin almış, çıldıracağım. Anam mal.
Amına kodumun çocuğu önüme duvar kurmuş bir de. Senin götünü sikeyim ben.
Diyorsun bana bakıyor.
Double door ikisi de ya.
Amaçsız ya.
Tam geri zekalısın sen ya.
Ben geri zekalı değilim, sen geri zekalısın.
Mal abi.
Ay mal mal adamı.
Hayır, sen mal mal adam öldün. Ben mal mal ölmedim.
Ben ölmedim.
Ben arkamdan öldüm. Sen mal mal öldün. Aramızdaki fark bu. Çünkü sen malsın.
Senin ben ses tonunu sikeyim ya. Atırsızı ya. Ne yapıyorsun? YouTube'a video falan mı çekiyorsun sen de?
Senin nerene video çekeyim ki ben?
Tamam. Kimle muhatap oluyoruz ya?
Allah'ım. Gözümü hissetmiyorum.
Körüm var. Güzel. Kör var. Körün var.
Aga be.
Körüm de vardı aslında.
Enemy down. Die.
Reloading.
Ult is ready.
yüz iki yedi ya.
One enemy remaining.
Ace bırakın.
Bu taraftaydı en son. Burada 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 yanımda. kırk sekiz vurmuşum.
Shock dart.
A'da.
O tutsun, ben oyunu bırakıyorum ya.
Here.
Reyna, sana bir şey göstereceğim. Şuraya geçer misin?
Right here.
Get out of my way.
Right here.
Bir tane ok atacağım. Tam burada dur.
Right here. Joke's over. You're dead.
Yürü git lan. Lan Allah belanı senin ya.
Efendim?
Ananı satayım.
<laughs> Ne oluyor?
Bir aldı eli. bir ve dört atar.
Eli al bıç. Hey Jett.
Ne haber?
Neden instalok attın?
Fantazi yapıyor adam, bırak yapsın.
Benim adım Super Hot Fire, but I'm not a rapper.
İyi, ben bunu blokluyorum.
Sova.
Seç oğlum ya. Allah Allah. Spike Rush girdik.
Sova.
Niye sıkıntı yapıyorsun ya?
Seçerim ama bir şartla. Sakın beni bloklama.
Söyle.
Sova.
Seni bloklarsam cenazeme gelme. Büyük konuştum bak. Ondan sesi geliyor.
Sova senleyim.
Adam konuşuyor ya. Ee.
Ah Sova senleyim. Öldüm mitteyim.
Yok ben yüklersem. Ben... Bu, bu hıyarın sesine benzeyen bir tane şey vardı. Film vardı ya.
Hayır hayır. Ee, bir tane YouTuber var.
Sova gel senle gidelim.
Müzikal vardı bir tane ya.
See long time. At okunu korkma boktan. Yüzüne gelebilir sova ama yanındayım heal'larım seni ben.
Çok içmiş bu. Bu çok içmiş ondan böyle.
Yanındayım heal'larım.
Kanka bira beleş miydi?
İzle taktik. İzle taktik. İzle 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 taktik. Sage hile. Sesi Sage hile.
Hile denen duydum ama bu çok güzeldi. Bu çok tatlıydı yani.
Sova.
He, pek oldu ya.
Çok mu komik yara?
Çok komikti valla. Sage, şey, Sage konusu çok komikti. Dur şu sova ekleyeceğim ben ya.
Jett aldı ilk killini. Açtı şimdi ultisini ama girmedi balonun içine Jett. Çünkü düşman yakında olabilir net. Ama Jett'e fark etmez. Jett pushlar beden affetmez. Çekti kılıcını, çekti bıçağını, arkadan gördü ama vuramadı. Aa, Reyna gördü Jett'i, vurdu Jett'i, öldü Jett midde.
Kör olduk, kör, kör.
Hadi sen de söyle, Jett öldü midde.
Ben, ben bu Sage'i ekleyeceğim ya.
Jett öldü midde, Jett öldü midde.
Berat'la konuştum ama. Sen Adanalı bir nonni tanıyor musun? Bak sen gel ben seni Berat'la tanıştırayım.
Berat Albayrak mı?
Berat diye. Değil oğlum o değil. Karadenizli o.
Tüh ya. Sana bir şey sordum. Aptal Phoenix.
Ay İbne beni niye yakıyorsun ya? Ya yapacağın işi senin var ya.
Saklandık.
<laughs>
Burada saklandık. Çık üstüme vur hepsini. İzle. Ah lanet.
Lan o gelmedi be.
Enti.
Helal olsun.
Enti.
Lan sen var ya troll sen. Buraya gel buraya.
Sage.
Efendim.
Sage gelmen lazım A'ya.
Neden?
Gelmen lazım A'ya artık anla, benim ihtiyacım var ama heal'a biraz. Çünkü kapışacağım. Şimdi gel yiyelim senle kiraz. Aa güzel kız.
Hepsi B'de.
Hepsi B'de dedin, geliyorum, beni bekle Sage, sakın ölme ama geldim şimdi, at bana heal. Aa. At bana heal.
Heal kalmadı.
Kalmadı heal. Aa. Sage A'ya gel.
Ay dört kişi A'da oluruz o zaman.
Çünkü adamlar gelecek A'ya. Hadi gidelim seninle A'ya. Sakız çiğniyorum. Çünkü rapçiyim. Rapçiler sakız çiğner. Ha. Oha, Free Fire. Attı bana Cypher. Ama şimdi yana kaykıl. Mike çekti ultisini bıçaklarla. Hadi bana takıl dedi. bir vs dört. Güzel bir shot. <coughs> Bir shot daha inanılmaz. Bir shot daha, what the fuck. O da site'ta kanka. Jett kaldı sona. bir ve bir. Phoenix. Helal olsun sana kanka.
Helal.
Ama ona ölme sakın.
Öldün ama.
<laughs> Ölüyor.
Can istiyorsunuz mu? Vereyim mi?
Atsana bana can Sage. O ne ya? Yeter. Şimdi Sage'in duvarı var.
Yani.
Şimdi Sage'in duvarı var. Şimdi Sage'in duvarı var ama heal'ını bekliyor. Phoenix duvarın üstünden atlıyor. Atla atlıyor. Duvar kırıldı. Raze vurdu sandım ama Reyna'ymış. Şimdi canım var, atsana birine. Belki asist falan gelir ama. Asist falan gelir ama. Hadi gidelim belong. Jett dash atsana. Bende spike var, atacağım ok. Ah, dilim dönmedi. Önümü görmedim. Phoenix çıktı portaldan tek attı. Öldüm ama dönmedim geriye.